Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da yeni etkinlik öncesi kesinlikle yapmamanız gereken bir detaydan bahsedeceğim. Aslında bir detay değil, birkaç detaydan bahsedeceğim. Öncelikle bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Uzun zamandır facecam'li videoda atmıyorduk. Sponsorumuz Oyuneks arkadaşlar. Oyuneks ile ilgili arkadaşlar, Oyuneks sitesine gittiğiniz zaman PUBG Mobile, FIFA Points, aklınıza gelen tüm oyunların Oyuneks satın alımını yapabilirsiniz. Özellikle bazı oyunlarda inanılmaz indirimler var. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda arkadaşlar buradan bir tane 114 iken bedava oyuncumuz da olacak. Ona da bakacağız ve şunu yani net bir şekilde ifade edebilirim ki sizin sahip olduğunuz her oyuncunun kıymetli olduğunu söyleyebilirim ve size tavsiyem. Eğer yeni etkinlikte avantajlı şekilde olmak istiyorsanız yapmanız gereken en temel özelliklerden bir tanesi tabii ki de arkadaşlar sizin tam etkinlik saati yenilendiğinde oyuna giriş yapmanız çok kıymetli olacaktır. Belki saatlerinizi ayarlarsınız, belki ilgilenirsiniz. Onun detaylarını paylaşacağım. Arkadaşlar çok kısa bir şekilde önce şu mağaza paketlerimizi açalım. Ondan sonra tekrardan size bahsettiğim mevzu, yani yapmamanız gerekenleri sizlere aktarmış olalım arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok çok önemli. Sakın ola bunları yapmamazlık yapma. Yani dediğim şeyi hani dinleyiniz çünkü gerçekten çok çok önemli. Sizler de kendiniz göreceksiniz zaten neden önemli olduğunu. Ki aslında belki bildiğiniz bir şeydi arkadaşlar. Normalde arkadaşlar etkinliklerde bizim artan puanlarımız oluyordu ve biz bunları takasta veya başka yerlerde falan kullanıyorduk. Mesela bizim burada takas kısmına gördüğünüz üzere 116 gen veya 117 gen oyuncuları için takas kısmı var. Abi buradaki puanlarınızı 116 gen oyuncu için takaslamayın. Hiç gerek yok. Çünkü bu puanları yeni etkinlikte kullanacağız ve bu o kadar kıymetli hale gelecek ki aynı zamanda coinsler bile çok kıymetli hale gelecek. Yani sizler coinslerle yeni etkinlik puanları elde edeceksiniz. İnanılmaz takas videoları gelecek. Yani tarihi takas videoları gelecek arkadaşlar. Onları da onlara bahsetmiş olayım. Peki arkadaşlar ilk başta gelelim canlı etkinlikler kısmına. Retro yıldızlarda. Ya ben bazı kısımlarını oynamamıştım etkinliğin. Yalan söylemek istemiyorum. Yani şuradaki mesela retro puanları oynamamıştım ama arkadaşlar kesinlikle hepsini bugün tamamlayın. Yani elinizde ne var ne yok şu retro puanlarını biriktirin. Çünkü bizler bu retro puanlarını arkadaşlar kullanacağız. Retro puanları bizim çok işimize yarayacak. Yeni etkinlikte işimize yarayacak ve arkadaşlar şurada bir tane daha puan var. Bunları kesinlikle gene harcamayınız arkadaşlar. Şu var ya şu. Şunlar bile çok kıymetli. Yani o kadar kıymetli ki coins'inizin retro yıldızlar kısmındaki puanlarınızın arkadaşlar değeri inanılmaz derecede fazla. Bunun bilgisini sizlere vermiş olayım. Sakın ola bu puanları sakın ola harcamayın. Çünkü size yarayacak. Coins'inize sakın ola harcamayın. Takas kısmı var arkadaşlar. Takas kısmında o kadar fazla detay var ki yani hangisini anlatsam bilmiyorum. Aslında bunun Twitch'teki yayınında ben paylaşımını, yani Twitch'te ekran kaydını aldım. Hani düzenleyip paylaşırım belki gün içerisinde ama sizler bunu yapın. Buradan gelecek olan oyuncuyu da arkadaşlar hiçbir şekilde zaten satılamaz olduğu için çok önemli değil. Bakın Lacroix'ın falan geleceğini düşünüyorum ama kullanmayacağım zaten. Fransa geldi, stoper geldi ve Lacroix geldi. Tam da tahmin ettiğim gibi nedense içime doğdu ve Lacroix'ın geleceğini düşündüm. Arkadaşlar şimdi bu oyuncu da 114 iken olduğuna falan bakmayın arkadaşlar. Yani satılamaz olduğuna bakmayın. Takas kısmına biz bu oyuncuları zaten kullanacağız. Çünkü buraya şöyle bir kısım gelecek. Ben bunun videosunu bugün atmaya çalışacağım. Arkadaşlar burada bir takas kısmı var ve bu takas kısmına sizler hangi oyuncuları vereceğiniz söylenmiyor ama gün içerisinde bunu yapın. Yani gün içerisinde diyorum, etkinlik başlar başlamaz saat 4'e telefonunuzu ayarlayın ve uyanın. Belki avantajlı şekilde bir şeyler elde edebilirsiniz ve çok güzel takaslar elde etme imkanına sahip olabilirsiniz. Tekrardan bu detayları gözden kaçırmamanız için anlatayım. Canlı etkinlikler kısmında şu retro yıldızlar kısmı var ya arkadaşlar, buradaki şu puanları harcamayın. Bak 2350 puanımız var. Bunlar bizim etkinlikte takas olarak kullanacağımız puanlar olacak ve yeni sezona başlarken avantajlı olabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir tane mağaza paketi var. Ben bu sınırlı teklif paketini göreyim. Ya şundan bir tane alasım var arkadaşlar. Kesinlikle en az bir tane alasım var ve şuradaki ya mecbur olunacak arkadaşlar. Yeni sezona ben daha iyi içerik üretebileceksem, sizlere daha iyi şeyler üretebileceksem açıkçası bu paketten en az bir tanesini almak istiyorum. Eğer param olursa ikincisini de alabilirim ama bir tanesi kesinlikle alınması lazım. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Yani para o kadar yoksa arkadaşlar en azından 650 liralık olanı alın ve buradan da uyruğumuzu öğrenelim bildiğim kadarıyla. Ronaldinho'yu alıyorduk zaten, evet. Bedava Ronaldinho'muzu alıyoruz zaten LB pozisyonundan 112 olmayanlar için bence gayet güzel. Arkadaşlar etkinlik geliyor. Yani yeni etkinliğin gerçekten ben çok ama çok çok iyi olacağını düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl olacağını tam olarak tam gördük ama hani o takaslar kısmının nasıl olacağını tam olarak kestiremedik ama bakacağız. Ben hemen arkadaşlar şuradan harcayabileceğim bir şey varsa %50 indirimden 10 tane de acaba şey var mı ya? Paket varsa bir tanesini alacağım abi mağaza kısmından. Bir göreyim. Burada standart limiti 5. Tamam, buradan bir şansımı deneyeceğim. Buradan bir şansımı deneyeceğim. Aslında yeni etkinlikte harcayacaktım standart paketleri ama buradan bir şansımızı deneyelim. Eskisi gibi yola gitmiyor. 4 milyon 300 bin coins vardı. Artık oyuncu satın alımının da biraz daha zorlaştığını açıkçası ifade edebilirim. Bak gene yola gitmiyor. İlginç. Gitti de Jota'yı verdi. Yani neden böyle anlamadım.
Bir tane daha harcayacağım. Hadi. Yok agalar, gitmiyor. İnanılır gibi değil. Yani burada ihtimal daha mı fazla bilmiyorum ama yok yok. Ya boş boşuna açtık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten evet şaka gibi. Yani bir kupa titanından mı açtık ya, retrodan açtık. Benim aslında açmam gereken nokta burasıydı ama ilginç şekilde gidip oradan açtım. Yani aslında biraz kafalar gitti. Benim normalde açacağım kısım tamamen orası değildi. Arkadaşlar etkinliği söyledim. Yani kesinlikle paranızı harcamamanız gereken noktayı da söyledim. Ben buradan harcayabileceğim kutulu barajlar kısmındaki puanlarımı harcamış olayım. En azından arkadaşlar burada biletten biraz ilerlemiş olurum. Detaylar bu şekilde. Daha fazlasıyla ilgili video paylaşacağım zaten. Hatta belki 12 veya 12.30 gibi paylaşmayı düşünüyorum. Emin değilim arkadaşlar ama 12 veya 12.30 gibi paylaştığım noktada sizlere bu detayları vermiş olurum. Muhtemelen bugün, evet bugün iki tane video gelecektir ama bu puanları dediğim gibi sakın ola harcamayınız. Çünkü bu puanlar arkadaşlar sizin biraz daha ileriye gitmesi için, anne sessiz olur musun? Biraz daha ileriye gitmesi için kullanacağımız puanlar olacak. O yüzden bunu da sizlere iletmiş olayım. Videonun uzunluğunu da çok fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Zaten paylaşabildiğim kadar bilgiyi sizlerle birlikte paylaşmış oldum. Yarın büyük gün, yarın yeni etkinlikle ilgili daha detay, daha iyi videolar gelecektir arkadaşlar. Ben gün içerisinde bir tane daha da video aktaracağım. Evde olduğum için maalesef videoyu böyle hemen hızlı hızlı apar topar kapatmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar yarın bomba videoyla geleceğim. Siz beklemede kalın. Günün ikinci videosunda kanala atmayı ihmal etmeyeceğim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.